Efendimsin cihanda itibarım varsa sendendir. Miyan aşıkanı da iştiharım varsa sendendir. Benim feyz hayatım hasıl ruhi revan mısın? Eğer sermayeyi ömrümde kârım varsa sendendir. Veren bu sureti mevhuma revnak rengi hüsnüdür. Gülistanı hayalimin ev baharım varsa sendendir. Felekten zerre miktar olmadım devrinde rencide. Gereği mihri münevver ahuzarım varsa sendendir. Senin pervane-i hicranınım sen şemi vuslatısın. Beher şebha işi bu sikinarım varsa sendendir. Şehidi aşkın oldum lale zar dağıdır sinem. Çerağı türbetim şemi mezarım varsa sendendir. Gören sergeç telikede girdi badı deş zanneyler. Fena ender fenayım her ne varım varsa sendendir. Niçin avare kıldın gevheri galtanın almışken? Gönül aynesinde bir gubarım varsa sendendir. Şafak tabeyledin peymanemi hun abı ile saki. Sabahı sohbeti meyde humarım varsa sendendir. Sanadır ilticası galibin ya Hazreti Mevla. Başımda bir külahı iftiharım varsa sendendir.